Evet, geldim. Kızlar ben geldim. Hoş geldin anne. Şimdi makyaj yapmalıyım. Şöyle şöyle. Birazcık oje süreceğim. Şöyle. Ve ruj. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi şu gözlüğü çıkartayım. Üf, mükemmel gözüküyorum. Tabii yapmam gereken bir şey daha var. Kızlar nasıl olmuşum? Çok güzel anne. Teşekkürler. Evet. Yüz maskesi yapmalıyım. Çok güzel. Parfüm. Çok güzel. Birazcık yüz kremi. Ve bu mükemmel maske. Ee, benim tacım neredeydi ya? Kızlar tacı gören oldu mu? Bu anne bu olur mu? Yok tatlım, bu olmaz. Taç neredeydi ya? Evet, buradaymış. Şimdi mükemmel oldum işte. Uf, mükemmel gözüküyorum. Çok büyük bir değişiklik oldu. Kızlar hadi hazırlanın. Tamam anne. Ee, kardeşim biz ne giyeceğiz? Benim elbisem var, bunu giyeceğim. Ben ne giyebilirim ki? Annemden bir şeyler giyeyim en iyisi. Anne bende çok fazla bir şeyler yok. Senden giysem olur mu? Tabii kızım, giy. Bak şunu giy. Sağ ol anne. Hadi kardeşim biz de hazırız. Daha benim saçım güzel değil. Ben de saçımı düzelteceğim. Tamam abla. Çıkart sen de gözlüğünü. Parfümümü sıkayım. Gözlüğümü ben de çıkartayım bence. Evet, mükemmel oldu. Dur iki dakika şunu çıkartayım. Hmm, krem. Parfüm, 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 parfüm. Mükemmel. Dişimi de fırçalayayım. Alamıyorum. Heh.
Püh. Temizleyeyim. Tamam. Ben hazırım. Ben de hazırım. O zaman gidiyoruz. Yuppe. Anne biz de hazırız. Tamam o zaman gidelim kızlar. Oha. Merhaba kızlar. Lisa. <laughs> Kızlar beğendiniz mi Lisa ablayı? Evet. Rose. Jisoo. Ve Jennie. Mükemmeller. Geldik. Sen şurada dur tatlım. Tamamdır. Evet. Ben, Lisa, Rose ve Jisoo. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Bugün aramıza yeni bir idol katılıyor. Ve Blinklerimiz, sevgili Blinklerimiz, yeni bir idol katılıyor aramıza. Heyecanlı mısınız? Evet. O zaman biz de Luna Grey'i sahneye davet ediyoruz. Merhaba. Luna, seni seviyoruz. Ben de sizi seviyorum. Evet, bugün aramıza yeni bir idol katıldı. Ve o Luna Grey. İnanmıyorum. Hepsi bizim için mi? Evet, hepsi bizim için. Ve şarkımızı bekliyorlar. Hadi o zaman yapalım. Blinkleri daha fazla bekletmeyelim.
착한 얼굴에 그렇지 못한 태도 가녀린 몸에 쏙 가려진 볼륨은 두 배로 거침없이 직진 굳이 보진 않지 눈치 Black 하면 pink 우린 예쁘장한 savage. 원하던 대놓고 뺐지 너 뭐래도 칼로 무배기 두 손엔 가득한 fat checks 궁금하면 해봐 fact check 눈 높임 꼭대기 물 만난 물고기 좀 톡해 난 toxic.
O benim annem. O bizim annemiz.
Yeah, yeah, yeah. 천사 같은 high 끝은 악마 같은 vibe 매번 미칠 듯한 high 뒤엔 뱉어야 하는 price 이건 답이 없는 test 매번 속더라도 yes 딱한 감정의 노예.
Evet sevgili Blinkler. Bu kadardı bu konserimiz. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve Lisa, Jennie, Rose ve Jisoo benim artık en iyi arkadaşlarımmış gibi düşünüyorum. İnşallah onlar da benim en iyi arkadaşlarıymışım gibi düşünürler. Luna bizim en iyi arkadaşımız. Luna artık bizim en yakın ve en güçlü arkadaşımız. Luna'yı çok seviyoruz der misiniz? Luna'yı çok seviyoruz diye bağırın. Luna'yı çok seviyoruz. Çok teşekkür ederim Blinkler. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Luna seni çok seviyoruz. Luna'ya bayılıyorsunuz değil mi? Evet. Luna sen, senin için ölürüm. Luna senin için yanarım. Luna. <laughs> Hepinizi çok seviyoruz. Blackpink son konserini sundu. Evet, hepiniz açılın lütfen. Jennie. Açılın, açılın, açılın. Mikrofonu buraya bırakıyorum arkadaşlar. Canım Blinklerim benim. Muah. Ve Luna geçiyor. Merhaba. Jisoo ve Rose. Vay canına, her zaman burada mı kalıyorsunuz? Mükemmel bir yer. Evet, biz her zaman buradayız tatlım. Çok güzel bir yermiş. Çok şanslısınız. Değil mi ama idol olmak böyle bir şey. Çok güzel bir konserdi. Hepiniz beni aldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Biz de sana teşekkür ederiz tatlım. Evet. Kesinlikle. Ya beni çok mutlu ettiniz. Ortaya geç lütfen. Bakın size ne kadar teşekkür etsem az. Sizin sayenizde ben idol oldum. Yoksa Y G beni almayacaktı. Ne demek tatlım? Biz her zaman senin yanındayız. Artık sen bizim en iyi arkadaşımızsın. Evet, her zaman öylesin. Ve her zaman da öyle kalacaksın. Evet. Hepini, hep, hepsinin söylediği gibi sen en iyi arkadaşımızsın. Çok teşekkür